Yaşadığın şey aşk olmayabilir. Yaşadığın şey bilinç dışı uyum olabilir. Varsayalım yeni biriyle tanıştın, aşık oldun ve her şey çok güzel gitti, çok iyi anlaştınız. 6 ay sonra evlenme kararı aldınız ve evlendiniz. Bu çok ama çok hızlı bir karar. Yıldırım aşkı, yıldırım nikahı, ilk görüşte aşk, bunun gibi durumlar aslında çoğu zaman hastalıklı, patolojik bir aşka işaret eder. Çiftlerin birbirlerini tanımak için zamana ihtiyaçları vardır. Bize öyle öğretildiği gibi ilk görüşte aşk harika bir şey kesinlikle değildir. Hatta çoğu zaman maalesef tehlikeye işaret eder, tehlike çanları çalıyor demektir. Eğer ilk görüşte böyle çok büyük duygular hissediyorsan, çok çok beğeni duyuyorsan, hoşlandığın kişilere şöyle bir baktığında geçmişinde, sevgili olduğun, evlendiğin kişilere, burada patolojik yani hastalıklı bir durum söz konusu olabilir. Burada ama eğer yavaş yavaş duygular yükseliyorsa, yani adım adım duygular yükseliyorsa o zaman o ilişkiye sağlıklı bir ilişki diyebiliriz. Şimdi ilişkiyi nasıl başlattığımız çok kıymetli. Çünkü eğer çok hızlı bir şekilde ilişkiye giriş yapıyorsak, evleniyorsak, çok hızlı bir evlenme kararı alıyorsak ya da işte çok hızlı bir şekilde karşımızdakine güvenip hızlı bir şekilde sevgili oluyorsak, demek ki bizim burada bir durup bu durumu mercek altına almamız lazım. Çünkü yaşadığın şeyin aşk olduğunu zannederken aslında maalesef bilinç dışı bir uyum yaşıyor olabilirsin partnerinle. Burada bunu fark etmek tabii çok da kolay olmayabilir. O duyguların yüksekliğiyle, dolayısıyla bilinç dışı bir uyum olup olmadığını hemen fark edemeyebiliriz çok doğal olarak. Bir de zaten bizim kültürümüzde de çok hızlı işlediği için bu süreç, kültürümüzün de böyle bir dezavantajı var. Yani genellikle işte ne oluyor? Sevgili oluyoruz. Arkasından bir süre geçtikten sonra nişanlılık, evlilik, bu şekilde süreç pıt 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 ilerliyor. Yani çok hızlı bir şekilde karar alıyoruz aslında. Sevgililik olsun, evlilik olsun. Yani bu konuların çok hızlı bir şekilde karara bağlanması aslında bizim istediğimiz bir durum değil. Daha yavaştan alınması, yani bu sürecin daha bir yayılarak devam etmesi aslında çok daha sağlıklı olan seçenek. Şimdi şu cümleleri kesin duymuşsundur, eminim duyduğuna. Mesela işte Şöyle bir cümle muhakkak duyduğunu düşünüyorum. İşte onun doğru kişi olduğunu ilk görüşte anladım gibi. Ya da işte sana şöyle cümleler kuruluyor olabilir. Ya sen insan hani karşısına çıkınca anlıyor. Sen de anlayacaksın doğru insanı bulduğunda. Ya da işte ya basiretim bağlandı. Ben anlamadım. Kendimi nikah masasında buldum gibi cümleleri muhakkak duymuşsundur. Ya da işte öyle aşık olduk ki hemen evlenmeye karar verdik. Bir baktık, aa nikah masasındayız gibi. Hani bu tür cümleleri eminim duymuşsundur. Ama bu cümleler hani bu ilişkilerin çok yüksek ihtimalle sağlıksız olduğuna işaret ediyor. Ama tabii ki ilk görüşte birisinden hoşlanabiliriz. O bize çekici gelebilir. Bu normal. Fakat bunun hani çok hızlı bir şekilde o kişinin hakkında olumlu düşünmeye evrildiği nokta tehlikeli oluyor. Yoksa tabii ki de ilk görüşte birçok insan birçok insandan hoşlanıyor. Hani çekici buluyor, gözüne seksi görünüyor. Bunlar gayet normal. Ama benim asıl dikkat çekmek istediğim nokta şurası: hızlı bir şekilde evlilik kararının alınması tehlikeli. Ya da çok hızlı bir şekilde o kişiyi tanıdığımızı düşünüp hemen o kişiyle sevgili adını koymak, yani ilişkinin adını direkt evet biz sevgiliyiz şeklinde direkt koymak aslında çok da sağlıklı istediğimiz bir nokta değil. Daha çok yavaş yavaş, adım adım, hemen karar vermeden, karşı tarafın sizi tanımasına izin vererek, aynı zamanda sizin de onu tanımaya hani zaman ayırmanız çok daha kıymetli. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Eğer kendi hayatımızda mutlu değilsek, burası önemli bence. Kendi hayatımızda mutlu değilsek ve bir başkasının bizim hayatımıza girerek, yani hayatımızda bir sevgili yok, eş yok, onun hayatımıza, yani bir eş, bir partnerin hayatımıza girerek mutlu olacağımızı varsayıyorsak eğer, burada da bir uygunsuz, aslında sağlıksız bir beklenti içinde olmuş oluyoruz. Yani asıl istediğimiz şey şu: kişinin kendi hayatında kendi halindeyken mutlu olabilmesi. Ne olabilir? İşinde, hobilerinde, işte kendi arkadaşlık çevresinde. Buralarda kişi eğer kendini mutlu hissederse, kendi hayatında olabildiğince genişlerse bir başkasından da dolayısıyla bir beklenti içinde olması daha da düşük ihtimale doğru gidiyor. Dolayısıyla bizim burada kendimizi hayatımızda bir partner olmadan da mutlu hissedebiliyor olmamız çok kıymetli. Umarım bugün burada anlattığım bütün bilgiler çok çok faydalı olur. Yolunuzu aydınlatır, öyle ümit ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.